Herkese selam gençler, ben Burak Hoca'nın sizlerle birlikte 7. derste elektrokimyasal pildeyiz ve artık da en önemli noktalara gelmeye başladık. Yani ünitenin can kemiği, böyle ana noktası, merkezi burasıymış gibi düşünebilirsiniz. 7. dersimizle birlikte bu kısmı işleyeceğiz. İlk defa gelen arkadaşlar için söylüyoruz. Elimizde bununla alakalı PDF'miz var. 36 sayfalık ve bu açıklamalarda bunu indirip buradan da notlarınızı alarak takip edebilirsiniz diyorum. Ve biz vakit kaybetmeden ne yapalım? Artık elektrokimyasal pile geçelim. Pilin içerisindeki mantığı bilelim. Sonra pil gerilimini bulalım. Sonra pil gerilimini bulmak için standart gerilim ve standart olmayan gerilimler şeklinde ilerleyelim. Bu dersimizde sadece pilin mantığından bahsedeceğiz. 7. dersimiz. O yüzden çok büyük bir uzun part olmayacak. Çünkü pilin mantığını anladıktan sonra ancak üzerine bir şeyler oturtturabiliriz diyorum. Şimdi gelin 7. dersimize başlayalım. Bu arada derse başlamadan önce sizler de bana destek vermeyi unutmayın. Bu ekran şimdi çok temiz bir ekran gibi görünüyor. Bizim amacımız ne? Bu ekranda şimdi arkadaşlar birçok şeyi doldurmak. Yani ben şu an ekranı doldurduğumda her yerde yazılar olacak. Çünkü üzerindeki bütün bilgileri biz yerleştireceğiz ve bunu da tek tek basamak basamak söyleyeceğiz. Şimdi iki tane şey var elimizde. Ne var? Elektrot var. Elektrokimyasal bir pilin olabilmesi için iki tane yarı hücreye ihtiyacımız var. Bu yarı hücrelerden bir tanesi bakın sol tarafta, bir tanesi de diğer tarafta. Bu yarı hücreler olmadan elektrokimyasal pil olmaz. Tam iki tane yarı hücremiz var. Peki yarı hücrelerin nasıl olması lazım? İçerisinde elektriği ileten bir çözeltinin olması lazım ki biz burada 1 molarlık bir çözelti almışız. Sağ tarafta da 1 molarlık bir çözelti almışız. Yani elektriği iletebilen bir çözelti. Ve bunların içerisinde elektriği iletebilen bir elektrot olması lazım. Sol tarafta bakır elektrotu alınmış. Sırf elektrot kelimesini yazayım diye yazdım. Bu elektrotları sadece ne yapar? Elektronların bir yerden bir yere aktarılmasını sağlar. Sağ tarafta ise çinko elektrotu var. Zaten bunları yazmışım. Şimdi bunlardan bir önceki derslerde öğrendiğimize göre aktiflik sıralamamız vardı. Hidrojenden aktif olan metaller ve hidrojenden pasif olan metaller. Bakın bir önceki dersimizdeki notlarımızı açacak olursak hidrojenden aktif ve pasif olan metalleri burada görebilirsiniz. Bunların altındaki 5 tanesini ezbere bilmeniz gerekiyordu. Cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucuna. İşte bu cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucuna kısmındaki Cumhur nerede? Burada. Bu hidrojenden pasif. Çinko ne? Çinko ise hidrojenden aktif. O zaman ben bu iki elektrotu karşılaştırdığımda hangi elektrot daha aktif? Çinko elektrotu sol taraftaki bakır elektrotundan daha aktif. Yani size şunu rica ediyorum. Galvanik bir pille karşılaştığınızda ilk olarak elektrotlara bak diyorum. Yani çubuklara bak diyorum. Elektrotlara bak. Elektrotlara bakarak kimin daha aktif olduğunu şu an hidrojenden aktif, sadece hidrojenden pasif mantığıyla biliyoruz. İlerleyen derslerinde bize verilen değerlere bakarak veya başka yöntemlere bakarak kimin daha aktif olduğunu anlayacağız. Çinko burada aktif ve sana şunu söylüyorum ısrarla. Bakın arkadaşım, biz aktif olanı bulduktan sonra aktif olan metal pasif olan metale elektron verir. O zaman benim elektronlarım çinko tarafından bakır tarafına doğru hareket eder. Bakın iletken telden elektronlarımı sağdan sola doğru gönderdim. Hocam bizim gördüğümüzde elektronlar soldan sağa doğruydu. Ya ben kapların yerini değiştirirsem bu sefer elektronlarda solda çinko olursa elektronlar çinkodan bakıra doğru. Kabın yerine göre değişiklik gösterir. Sağ taraftan çinko çıktı. Sol taraftaki çözeltiye doğru gitti. Elektronun çıktığı yerle ilgilenelim. Çıktığı yer burası. Elektronun çıktığı yerde bir şey yükseltgenecek. Kimdir o yükseltgenen? Tabii ki elektrottaki metal. Sağ taraftaki elektrotta çinko katısı var. Çinko katısı elektron verdiğine göre yükseltgenecek. Peki çinko hangi sulu çözeltiye dönüşecek? Çinko artı 1 mi? Çinko artı 2 mi? Bunu da çözeltideki formülden yakalayabiliriz. Aşağıdaki çinko sülfat bileşiğinde iki tane iyon var. Yani çözeltinin içerisinde çinko artı 2'ler ve sülfat üzeri eksi 2'ler. O zaman çinko artı 2'ye 2 elektron vererek yükseltgendi. Burada yükseltgenme gerçekleşti. Bakın yükseltgenme yarı tepkimesi. Bir önceki derslerde bunu ifade etmiştik. Mesela yükseltgenme yarı tepkimesini ikinci derste ifade etmiştik. Elektronlar telde hareket etti ettiği bakır elektrotunun üzerine geldi. Bakır elektrotundan kaleme bakın. Şu an gösteriyorum, çözeltiye geldi. Çözeltide kimle karşılaştı? Çözeltide bakır artı 2'ler ve sülfat eksi 2'ler var. Şu an çözeltide bunlar var. Çözeltide hidrojen olsa hidrojeni, çözeltide demir artı 3 olsa demir artı 3'ü, çözeltide hidrojen artı bakır olsa bunlardan birini indirger. Yani Sağ taraftaki çözeltide hiçbir şey olmadı. Sol taraftaki elektrotta şu an hiçbir şey olmadı. İndirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimeleri, yükseltgenme yani aktif olanın elektrotu sol taraftakinin de çözeltisi üzerinde gerçekleşti. O zaman elektronlar çözeltiye geldi. Çözeltideki bakır artı 2'leri aldı, birleşerek bakır şeklinde indirgedi. Size ilk başta elektrotlara bakmanız gerektiğini söyledim. Kimin daha aktif olduğunu bildikten sonra aktif olan elektrot yükseltgenme, karşı tarafın çözeltisindeki ise indirgenmeye uğradı. Bakın ısrarla buradan başlatıyorum ve bunu biraz uzatarak ifade ettim. Çünkü burayı hallettiğinde sonraki sorular kendi kendine geliyor. Hocam elektronlar anottan katoda doğruydu diye söyleyeceksin hemen. Ya ben şu an onu amaçlamıyorum. Şimdi önce bunu amaçladım. Öğrendin. Sonra ben diyorum ki sağ tarafta ne olmuştu? Sağ tarafta yükseltgenme olmuş. O zaman sağ taraf benim için anot. Yani sağ tarafın anot olduğunu önce yazmadım. Sağ tarafta önce yükseltgenme olduğunu öğrendim. Sonra anot yazdım. Ha, bariz bir şekilde anot olduğu verilmişse o zaman oraya anot yazar. Oranın yükseltgenme olduğunu söyleriz. Sol tarafta ise elektronların geldiği indirgenmenin olduğu yer katot. Katot bizim pilimizde artı. Bakın artı, bunu ısrarla söylüyorum çünkü elektrolizde tam tersi olacak. Anot ise eksi. Evet. Kimya yazdığımızda buna hiç itirazım yok. İndirgenme katotta olur. Yükseltgenme anotta olur. Tamam. Bunları da yazdık. O zaman katotta indirgenme oluyorsa hemen altına hızlıca şunu yazayım. Mesela şu an bir 10 saniye ilerletebilirsin. İndirgenme. Buraya da yükseltgenme yazacağım. Gerçekten vakit bazı şeyler sizin için önemli ama hiçbir şeyde 10 dakikada öğrenilmiyor. Yani mesela çatıdan akan suyun boru delinmesi sonrasında damla damla yere aktığını düşünelim ya da lavabonun altına. Genelde altına bir kova koymayı düşünürüz. Hep kova koymayı tercih ederiz. Kovayı döker bir daha koyarız. Ama hiç boruyu tamir etmeye çalışmayız. Hep kovayla çözüm üretmeye çalışırız. Ya bir şeyleri öğrenmek istiyorsan sevgili arkadaşım gerçekten bu düzen içerisinde öğrenmen lazım. Videolarda ki verdiklerimden daha kısa sürede anlatılabilir ama net olmaz, öğrenilmez. Sizden ricam hani çok da sizin vaktinizi almadan bir şeyleri ifade etmeye çalışıyorum. Maksat her şeyi düzenli bir şekilde öğrenebilmek için. Kaçırmazsan soru elektrokimyadan, yani kimya ve elektrik ünitesinden gerçekten mükemmel olur. Şimdi indirgenme ve yükseltgenmenin de ne olduğuna karar verdik. Söyledik, olaylar oluyor. Şimdi şuna odaklanmanı istiyorum senden.
Mesela sol tarafa bakalım. Sol tarafta sulu çözeltideki bakır artı 2 iyonlarım katı hale dönüşmüş. Bak, katı hale dönüşmüş. Eğer gaz olsaydı uçup giderdi. Mesela hidrojen gazı olsaydı ileride söyleyeceğiz. Bu durumda ne olur? Katı hale dönüştüğü için bizim elektrotumuz, hemen altına yazıyorum, ağırlaşır. Elektrot ağırlaşacak. Çünkü katı halde bir bakır oluşmuş. Sağ tarafta yine çizerek göstereyim. Katılarım sulu çözeltiye dönüşmüş. Bu durumda ne olur? Katı zamanla aşınır. Yani benim çinko elektrotum da aşınır. Kimin ağırlaşıp kimin aşınacağı bizim için önemli. Bu kısımda bilmemiz gerekiyor. Tamam, buna da karar verdik. Peki sol tarafta bakır artı 2'lerin sayısı zamanla azalıyor, katıya dönüşüyor. O zaman çözeltideki bakır artı 2 iyon derişimi azalır. Sağ tarafta çinkolar var. Çinko iyonları oluşuyor. Çinko iyonlarının derişimi de zamanla artar. Tabii şunu söyleyebilirsin. Elektronlar şu an yazdığımıza göre her zaman anottan katoda doğrudur. Evet, elektrotun ağırlaştığı bir yer bizim için katottur. Çözeltideki iyon derişiminin azaldığı bir yer bizim için katot. Tam tersi, aşınan yer anot, iyon derişiminin arttığı yerde bizim için anottur. Bunu da söyleyebilirsin. Yani bir yerde elektrotun ağırlaştığını biliyorsan orası katot. Bir yerde elektrotta aşınma varsa orası da bizim için anottur. Şimdi son olarak son kısımlara doğru ilerliyorum. Birkaç şeyimiz daha var önemli. Sol taraftaki yarı tepkimeyi biliyorum. Sağ taraftaki yarı tepkimeyi biliyorum. Sonra ben bunları taraf tarafa toplayıp net tepkimeyi bulabilirim. Vakit kaybetmemek için kopyaladım ve aşağıya koydum. Diğerini de kopyaladım ve aşağıya koydum. Şimdi anot ve katot yarı tepkimelerini yazdım ben. Sonra bunları taraf tarafa toplayacağım. Şansıma tam da bu pilde alınan verilen elektron sayıları birbirine eşit. Redoks tepkimesi cümlesi. Eşit olmasaydı eşitlerdik. 2 ile 3 ile veya 4 ile genişletirdik. Net tepkimemi yazarken ise aradaki oku çift taraflı ok, yani bir denge ifadesiymiş gibi çekiyorum. Çünkü ileride biz tepkimeyi sağa ya da sola kaydırarak pil gerilimi azalır ya da artar diyeceğiz. Bakırlar indirgendi, çinkolar da yükseltgendi. Fiziksel halleri benim için önemli. Bu yüzden sağ altındaki aqua katılar dikkat edilecek kısım, çünkü denge ifadesinde sadece sulu çözeltiler yazılırdı. Tamam, bu bizim için net tepkime. Buradaki görselimizi birazcık küçültüp Ondan sonra bunu bir kenara alıp koyalım. Net tepkimenin bu olduğunu unutmayalım. Şimdi bir yerde iyon derişimi azalırken diğer yerde iyon derişimi artar. Ya pil bir müddet sonra durur. Pil durmasın, yük denkliği sağlansın diye ortaya bir tuz köprüsü koymuşuz. Ve tuz köprüsünün içerisine de bir tane tuz koyalım. En popüler tuzumuz olsun kim? Potasyum nitrat tuzu. Potasyum nitrat tuzunun içerisinde iki tane iyon var. Biri katyon, biri anyon. Katyonlar katoda gelir. Yani potasyumlar katoda, anyonlar borudan anota doğru gelir. Cümlemi tekrarlıyorum. Katyonlar katoda gelir, anyonlar anota gelir. Bunların ne olduğunu bu sayfada bize net bir şekilde ifade ettim. O yüzden buraya tekrar geri dönüyorum. Şimdi buradaki siyahlıklar ne? Bunlar pamuk. Düzeneğin kurulabilmesi için burada pamuk var. Çok da önemli değil bizim için şu an. Bu olayda biz 1 molarlık bir çözelti kullanmışız. Bu bizim standart koşullarımız. İkinci standart koşullarımız ise şunlar. 25 santigrat derece sıcaklık ve 1 atm. Bu koşullarda ben iletken telin üzerine bir voltmetre bağlayacak olursam ben voltmetrede standart koşullarda pilin gerilimini buluruz. Bunu hesaplamayı öğreneceğiz. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. Şu an söylemiş olduğumuz yapıda, yani Daniell pilinde, elektrokimyasal pilde daha kısa bir şekilde gösterebilmek için bir pil şeması çizebiliriz. Pil şemasında tuz köprüsünün olduğu yere çift çizgi çektim. Ben düz bir şekilde çektim. Bunları yatay bir şekilde de çekebilirdim. Sol tarafta bir çizgi çektim. Olayın öncesi sonrasını yazacağız. Sağ tarafta bir çizgi çektim. Olayın öncesi ve sonrasını yazacağız. Sol tarafa her zaman anot yazılır. Sağ tarafa ise her zaman katot yazılır. Bu böyledir. Ötesi yok. Anotta öncesinde çinko, çinko artı 2'lere yükseltgendi. Çinko artı 2'lerin 1 molar. Sağ tarafta ise bakır artı 2'lerim 1 molar, bakıra indirgendi. Ben bu pil şemasını gördüğüm anda sol tarafta kim var? Çift çizginin çinko var. O zaman çinko anot kabını oluşturuyor. Sağ tarafta kim var? Bakır var. O zaman bakır da hangi kabı oluşturuyor? Katot kabını oluşturuyor diyebilirim rahatlıkla.
Hocam pil gerilimini niye bulmadık? Bunlar basamak basamak. Önce bu kısmı halledelim. Bakın şu an ekranda gerçekten çok fazla cümle var. Kim aşınır? Kim ağırlaşır? Hangi iyon derişimi azalır? Hangi iyon derişimi artar? Nerede indirgenme, nerede yükseltgenme olur? Katot artı anot eksi. Elektronlar anottan katota doğru. Net tepkimeyi nasıl yazarız? Pil şeması nasıl yazılır? Tuz köprüsündeki olaylar ne? Ve bu süreci bizim anlamlandırabilmemiz için ilk nereye bakmamız gerekiyor? Eğer sana bir şeyin, bakın lütfen rica ediyorum önemli olduğu için tekrarlıyorum. Bir şeyin aşındığını, iyon derişiminin arttığını, anotu, yükseltgenmenin olduğu kapı bariz bir şekilde vermemişseler, sen elektrotlara bakarak kimin daha aktif olduğunu öğrenmen gerekiyor. Sonra elektronlar aktif olan metalden pasif olan metale doğru gider. İlk elektrotlara bakacağız diyorum. Ve peki katot yarı hücresinde ne olur? Tabii ki pasif olan bizim için katottur. Çözeltide en pasif metal katyonu veya hidrojen iyonu indirgenir. Şimdi bu cümle bizim için önemli. Elektronlar az önceki kapta sağdan sola doğru geldiğinde elektrottan çözeltiye girdi ve çözeltide kimle karşılaştı? Bakır artı ikilerle. Ya bakır artı ikiler olmasa, bunun içerisinde hidrojenler olsa, bakırdan daha pasif başka bir metal olsa o indirgenir. İlla o çözeltide bir tane şey olacak diye bir şey yok. İşte benim bu görseli sağ tarafı küçükçe çizdim. Çözeltinin içerisinde ne varsa bunlardan en pasif olanı indirgenir. Eğer burada gaz kütlesi çıkışı yoksa kütle artar. Hidrojen gazı çıkıyorsa elektrotun kütlesinde herhangi bir değişiklik olmaz. Yani sağ taraftan elektronlar çıktı, sol tarafa geldi, girdi. Bu durumda hidrojen gibi bir şey indirgeniyorsa orada gaz çıkışı olur, kütle artışı olmaz. Tabii ki indirgenen katyonun sol taraftaki bakır artı ikilerin derişimi azalır. Katot bizim için artıdır. Anot için de sağ tarafta hızlandırılmış bir şekilde söyleyelim. Aktif olan anottur. Elektrot yükseltgenir ve burada kütle kesinlikle azalır. Katyon derişimi artar. Eksi olan kısım bizim için anottur. Elektron akışının yönü her zaman aktif metalden pasif metale doğrudur. Yani anottan katoda doğrudur. Çözeltiye daldırdığımız elektronlar elektrik akımını ileten metal veya grafit çubuktur. Elektrolit yani çözeltiler ise elektrik akımını iletebilen asit, baz ya da tuz çözeltileridir. Tuz köprüsünün 3 görevi var. Ya devreyi tamamlamak, yani kısacası 3 görevi var derken 3'ü de yük denkliğini sağlamak ve tabii ki tuz köprüsündeki anyonlar anota, katyonlar katoda doğru akar, gider deriz.
Gelin bunu şöyle bakın görsel üzerinden bir kez daha hızlandırılmış şekliyle ifade edelim. Bakın elektronlar bu sefer sol taraftaki çinkodan sağ taraftaki elektrona doğru, elektrota doğru aktı. Elektronlar buradan çıktığı için çinkolar elektron verdi. Çinko artı 2'lere yükseltgendi. Sağ tarafa gelen elektronlar ise elektrottan çözeltiye girdi ve çözeltideki bakır artı 2 iyonlarıyla bir araya gelip bakıra indirgendi. İkisini toplayarak net tepkimeyi bulduk. Tuz köprüsü çift çizgiyle ifade gösterilir. Sol taraf her zaman anot, sağ taraf her zaman katot yazılır. Tabii ki burada ağırlaşır. İyon derişimi azalır, iyon derişimi artar şeyleri yazmıyor. Burada görsel olarak bize bir şeyleri ifade ediyor diyorum. Buradan da bir kez daha tekrarlayabilirsiniz. Ve bir sonraki dersimizde bakın 8. adımda artık sorularımızı cevaplayacağız. Ve sorularımızı cevaplayıp yani bize sorulacak kısımları karşımıza gelecek elektrokimyasal pille alakalı mantık sorularını çözeceğiz diyorum. Bu video bu kadar. 8. derste mantığını yapacağız. 9. derste soru çözümünü yapacağız. Onda da pil gerilimini bulacağız. Gerçekten değerli. Gerçekten 21 videoyu da izlediğinde öğreneceğine sonuna kadar inanıyorum. Lütfen sen de bana destek vermeyi unutma. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.